El-Cebbar Celle Celaluhu. Yüce Allah, dilediğini dilediği gibi yaptırmaya gücü yetendir. Her şey Yüce Allah'ın plan ve programı doğrultusunca vazifesini yapacaktır. Allahü Teala insanı seçiminde serbest bırakmıştır. Bir insan kendisinde verilen akıl ve iradeyle isterse emirlere uyar ve dinç olarak yaşar. İsterse uyamaz, günahkar olarak yaşar. Sonunda tercihinin karşılığını dünyada veya ahirette alır. Hikaye Karun ve hazineleri. Karun, Hz. Musa'nın kavminden yani İsrailoğullarından çok zengin bir kimseydi. Önceleri Hz. Musa'ya inanmış görünüyordu. Hz. Musa'nın kavminden olmakla beraber gizliden gizliye Firavun'la da işbirliği yapıyor. Böylelikle servetine servet katıyordu. Karun durmadan mal mülk toplayıp zenginliğini artırıyordu. O kadar da zengin olmuştu ki hazinelerin anahtarlarını güçlü kuvvetli insanlardan meydanına gelen kalabalık bir grup zorla taşıyabiliyordu. Karun gösterişli saraylarda yaşıyor, kibir ve gururla halkın içine çıkıyor, İnsanlar ona imreniyordu. İsrailoğullarından aklı başında olanlar Karun'un şımarıklığını görüyor ve onu uyarıyorlardı. Ey Karun, Allah'ın sana verdiği bu hazinelerle gururlanma. Çünkü Yüce Allah gururlananları sevmez. Allah'ın sana verdiği bu servetten fakir ve yoksullara da ver. Ahiretini unutma. Bu servetini yanında götüremezsin. Ahirette de hesabını zor verirsin, diyorlardı. Karun ise kibirli, katı ve acımasızdı. Mal ve mülkün kendisinin Allah tarafından bir imtihan için verildiğini ve bir gün hesabının sorulacağını kabul etmemek istemiyordu. Sahip olduğu servet ve zenginliğe kendi çalışmasıyla ulaştığı inancındaydı. Ayrıca kimseye yardım etmezdi. Allah Teala'dan Hz. Musa'ya zenginlerden zekat toplama emri geldi. Hz. Musa bu emre uyarak zenginlerden, bu arada Karun'dan zekat vermesini istedi. Karun ise kendisi hiçbir şey vermediği gibi Beni İsrailli zenginlerin zekat vermesini engelledi. Hz. Musa'ya tuzak kurmak istedi. Bir gün Hz. Musa'ya zina iftirası yapması için bir kadınla anlaştı. Ona çok miktarda mal ve altın vereceğini söyledi. Bir bayram günü Hz. Musa kavmine nasihat ederken konuya zina gelmiş ve biz zina edenleri cezalanırız diye Allah'ın hükmünü söylemişti. Bunun üzerine Karun, bu hüküm senin için de geçerli mi? Deyince Hz. Musa, evet diye cevap verdi. Karun da evvelden planladığı gibi Hz. Musa'nın bir kadınla zina ettiği iftirasında bulundu. Parayla tuttuğu kadını şahit gösterdi. Fakat kadın Allah'tan korkarak doğruyu söyledi. Böylece Hz. Musa'nın iftiraya uğradığı ortaya çıktı. Bunun üzerine Hz. Musa secdeye kapanarak Karun'un malıyla, mülküyle helak edilmesini istedi. Cenab-ı Hak toprağa Karun'u malıyla ve mülküyle yutmasını emretti. Şiddetli bir zelzeleyle Karun bütün mal ve mülkiyetiyle birlikte yer yarılarak içine gömüldü. Onun bu kötü sonu dilden dile dolaşarak sonraki insanlara ibret oldu. Kur'an-ı Kerim Kasas Suresi.